Mesela bir pilotsun, yarışçı, makinist ister miydin? Denizdesin mesela, ayda, ağaçta ister miydin? Ayıcık Bombo seninle, biraz hayal gücüyle ne kalır geriye? Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu. Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu.
Çuf çuf.
Ayıcık Bombo, orada mısın? Ayıcık Bombo? Aa, onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo, neredesin? Merhaba Bombo, çok komik yürüyorsun. Ördek taklidi mi yapıyorsun? Peki. Ördek değilse paten kaymayı öğrenen robot. Hayır mı? Çamurlu ayakkabılarınla yerleri kirletmiyorsun değil mi? Güzel, tahmin etmiştim. Aa, anladım. Sen tren taklidi mi yapıyordun? Makinist mi olmak istiyorsun? Harika. Bütün arkadaşların geziye katılıyor. Aa, maalesef tren hepsini alamayacak kadar küçük. Şimdilik bir kısmı gelsin, diğerlerini de sonra gezdirirsin. Bombo, hepsinin sığacağını pek sanmıyorum çünkü trenin çok küçük. Hatta sen bile sığmazsın. Bombo, hemen pes etmiyorsun değil mi? Aa, biraz tuhaf görünüyorsun. Aa, o senin yansımanmış. Hey, trene bakın. Bu çok güzel bir tren Bombo. Sen de şapkana bakılırsa bu trenin makinistisin. Şimdi sana birkaç yolcu lazım. Etrafta trene binecek birilerini görüyor musun? Bombo?
Sen iyi misin? Aa, ne kadar güzel. Miço sana yardımcı oldu, gördün mü? <laughs> Artık hareket edebilir miyiz Bombo? Aşağıda yolcu kalmasın. Bombo, Miço'yu bekle. Bombo, beni duymuyor musun? Bombo! Yo, olamaz. Ayıcık Bombo farkında olmadan Miço'yu istasyonda bıraktı. Bombo! Geri dönmen lazım. Miço istasyonda kaldı. Miço trende değil Bombo, beni duyamıyor musun? İstasyona geri dönmek zorundasın diyorum. Zavallı Miço. Yazık sana. Bombo'ya bunu bir şekilde duyurmak zorundayım. Bombo! Olmuyor. Elimden geleni yaptım ama Bombo beni duymuyor. Tren çok gürültülü. Sana söylemeye çalıştım Bombo ama beni duymadın. Miço'yu istasyonda bıraktın. Üzülme, bilerek yapmadın. Bu kez Miço'yu da al. Güzel. Herkes trene! <laughs> Bombo, sen çok iyi kalpli bir ayıcıksın. Bu kez Miço mu makinist olacak? İyi yolculuklar çocuklar.
Hayal gücünle ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun. Trenini beğendim Bombo. Bütün arkadaşların sığmış. <laughs> Bir sonraki istasyonda görüşürüz. Hoşça kal ayıcık Bombo. Hoşça kalın çocuklar.